Değerli milletvekilleri, Sayın Bakan'ın sunumunda ileri sürülen hukuk devleti söylemi yirmi yıllık iktidarınızın ilk dönemi için doğru sayılabilir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ise yoksulluk, yolsuzluk ve yasaklar getirdiğini, kamu kurumlarının ve çevrenin tahribine neden olduğunu görmemek mümkün olabilir mi? Dış politikadaki liyakatsizlik ve bilgisizlik, yetişmiş diplomatları monşer diyerek dışlamak, iç siyasete malzeme yapmak adına düşmanlıklar yaratıp beka sorununu köpürtmek, çevremizdeki ülkelerle ve dış dünyayla ilişkilerin bozulmasına neden olmuştur. Cumhurbaşkanının biliyorsunuz ki siyasette küslük olmaz diyerek kıvrak U dönüş hamleleri de yarar sağlamaktan uzaktır. Dış dünya ve komşularımızla yaşadığımız gerilim ve husumetin büyük maliyetleri nasıl ödenecektir? Milyonlarca göçmenin maliyeti nasıl karşılanacaktır? Cumhurbaşkanı belli ki üzerine almayacak ama halk ve gelecek nesiller bu faturayı ödemek zorunda kalacaktır. Siz sorgulanmadınız, denetlenmediniz ama sorgulayıcı ve cezalandırıcı oldunuz. On binleri, yüz binleri sorguladınız. İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu'yu ve İstanbul Emniyet Müdürü Hüseyin Çapkın'ı yıllarca cezaevinde tuttunuz. Ama beraat ettiler. İş insanı Osman Kavala beraat etmesine ve A İ M kararlarına rağmen yıllardır özgürlüğü elinden alındı. Ve inatla hukuksuzluğu sürdürüyorsunuz. Göz göre göre hukuku yok saydığınıza göre tanınan tanınmayan binlerce yurttaşımızın da aynı kaderi yaşadıklarından hiç kuşkum yoktur. Ülkemizde üç yüz doksan altı adet cezaevi var. iki bin yirmi sekizde on sekiz adet, iki bin yirmi üçte de yirmi yeni cezaevi yapmak hedeflenmiştir. iki bin yirmi beş yılına kadar Cumhurbaşkanlığı tarafından dört yüz on dokuza çıkarılması için kararname imzalanmıştır. Resmi gazetede yayınlanmıştır. Oysa buna karşılık yüz seksen üç yeni okul binasının yapımı maliyet artışları nedeniyle iptal edilmiştir. Avrupa Konseyi Space iki bin yirmi bir raporuna göre kırk yedi üye ülke arasında en çok mahkumun olduğu Rusya'dan sonra ikinci ülkedir. Yine cezaevi kapasitesi yüzde yüz tam dolu tek ülkedir.
on dokuz bin sekiz yüz elli başvuru ile A İ M'de en çok başvuru yapan birinci ülkeyiz. En fazla hak ihlali kararı, kararı verilen ülke Türkiye'dir. Adaletsizliğin hakim olduğu ülkemizde yurttaşımız başka mecralarda hak aramak zorunda kalmıştır.